Hayatın zorlukları bazen hepimizi yoruyor ama dualar bize güç ve umut verir. Bu dua kalbine huzur getirecek. Biz de bu duaları sizinle paylaşmak için büyük emek veriyoruz. Destek olmak için kanala abone ol ve düşüncelerini bizimle paylaş. Şimdi birlikte bu güzel duaya kulak verelim.
Ya Rabbi, sonsuz merhametin ve kudretinle bana, aileme ve sevdiklerimize bu hayata geçecek yeni başlangıcımızda rehberlik et. Ev almak için çıktığımız bu kutsal yolda, kalplerimizin en derin köşelerinden samimi dualarımızı sana arz ediyoruz. Her adımımızda senin izninle ilerleyebilmek, her taşımızda senin lütfunu, rahmetini ve korumanı hissetmek arzusuyla sana sığınıyoruz. Ey yüce Rabbimiz! Sen her şeyin yaratıcısı, her şeyin sahibi ve her anımıza yön veren yegane güçsün. Kalbimizde taşıdığımız umut, sevgi, inanç ve arzuları bu evin temellerine işlemeni, senin adıyla kutsanmış, bereketli ve huzur dolu bir yuva inşa edebilmemiz için bize yardım etmeni diliyoruz. Evimizin kapıları senin rahmetine, odalarımız senin lütfunun bir yansıması olsun. Senin izninle bu ev yalnızca dört duvardan ibaret olmasın. Orası ailemizin, dostlarımızın ve sevdiklerimizin kalplerini ısıtan, içimizi sevgi ve umutla dolduran kutsal bir mekan, geleceğimizin en parlak umudu olsun. Ya Rabbi, bu evin her bir tuğlasında senin varlığını, her bir taşında senin kudretini görmek istiyoruz. İçimizdeki tüm sıkıntıları, maddi dertleri ve belirsizlikleri senin yüce hikmetinle aşmamız için bize sabır, güç ve iman ver. Zorluklar karşısında yıkılmadan, senin adını anarak kalplerimizdeki sevgi ve inançla yolumuza devam edebilmek, her engeli senin yardımınla aşabilmek için sana muhtacız. Evimizin inşasında karşılaşacağımız her türlü engeli kaldır. Maddi sıkıntılarımızı gider ve bize senin cömert lütfunun eseri olarak huzur dolu bir yuva bahşet. Ey Allah'ım! Sen ki gökleri ve yeri kudretinle yarattın. Her şeyi en güzel düzenle işledin. Biz de bu evin alınması sürecinde senin ilahi planının bir parçası olduğumuzu bilerek kalplerimizi senin sevgine ve merhametine açıyoruz. Dualarımızda, her odada, her köşede senin yüce adının yankılanmasını, evimizin her taşında senin varlığının hissedilmesini diliyoruz. İçimizde taşıdığımız umutları, hayalleri ve duaları senin lütfunla birleştirerek bize yeni başlangıçların kapılarını aç. Ya Rabbi, bu evin yapımında ve alım sürecinde karşılaşabileceğimiz tüm zorluklarda bize güç ver. Maddi imkanlarımızı genişlet. Bize her türlü eksiklikten uzak, bereketli bir hayatın anahtarını ver.
Karanlık günlerde yolumuzu aydınlat, belirsizlikler arasında bize rehberlik et. Senin yüce rahmetinle evimizin kapıları her daim açık, içimiz ise huzurla dolu olsun. Dualarımızın kabulü, kalplerimizdeki sevginin çoğalması ve yaşamımıza senin yüce izninle mutluluk dolması için yardım et. Ey Allah'ım, kalbimizdeki en derin duygularla, en samimi niyetlerle sana yöneliyoruz. Bu ev yalnızca bir barınma yeri değil. O ailemizin, sevdiklerimizin ve dostlarımızın bir araya geldiği, anıların paylaşıldığı, sevginin, güvenin ve umudun yeşerdiği kutsal bir mekan olsun. Her odasında senin kudretini hissettirecek, her adımımızda senin rehberliğini yaşatacak bir yuva inşa etmemize vesile ol. Senin adınla evimizin duvarlarını, kapılarını ve pencerelerini kutsar, her an senin varlığını içimizde hissettirecek güzellikleri bizlere bahşet. Ya Rabbi, ev alım sürecinde kalplerimizdeki korkuları, endişeleri ve belirsizlikleri gider. Senin yüce isminin ışığıyla yolumuzu aydınlat, maddi ve manevi sıkıntılarımızı senin merhametinle ört. Bizlere en doğru adımları atabilmemiz için rehberlik et. İçimizdeki cesareti, sabrı ve inancı pekiştir. Evimizin temelleri, senin yüce adının ve kutsallığının bir yansıması olsun. Her taşında, her tuğlasında senin varlığını, lütfunu ve korumanı hissedelim. Ey Rabbim, sen her şeye kadirsin. Bizler senin iznin olmadan hiçbir şeyin mümkün olmadığını bilerek, bu evin alım sürecinde de seni anarak sana tevekkül ediyoruz. Maddi sıkıntılarla, belirsizliklerle ve zorluklarla karşılaştığımız her an, senin yüce isminin bir meşale gibi yolumuzu aydınlatmasını diliyoruz. Kalplerimizi daima senin sevgine, rahmetine ve lütfuna aç. Bize her an senin varlığını hissettirecek bir yaşam sürmeyi nasip et. Bu ev senin engin merhametinin, şefkatinin ve lütfunun en güzel yansıması olsun. Ya Rabbi, senin sonsuz hikmetin, ilmin ve kudretin bizlere yol göstersin. Evimizin alınmasında bize maddi imkanlar sağla, kalplerimizi ferahlat ve yaşamımıza bereket getir. Senin lütfunla evimizin her köşesinde huzur, mutluluk ve güven duygularının hüküm sürmesini nasip et. Ailemiz, sevdiklerimiz ve yakın dostlarımız bu evde bir araya gelerek senin yüce adını anarken, yaşamımızda her daim sevgi, saygı ve dostlukla dolu anılar oluştursun. Ey Allah'ım, senin adaletin, cömertliğin ve merhametinle dolu yüce kalbin, bu evin kapılarını her daim açık tutsun. Evimizin her odasında senin kudretinle aydınlanmayı, her adımımızda senin izninle güven bulmayı diliyoruz. Dualarımızı kabul eyle, umutlarımızı gerçeğe dönüştür.
Bizler senin iradene teslim olarak ev alım sürecinde her adımımızı senin rehberliğinle atmak, kalplerimizdeki tüm arzuları senin yüce varlığının dokunuşuyla gerçekleştirmek istiyoruz. Ya Rabbim, ev alırken karşılaşacağımız her türlü engeli aşmamız için bize güç, sabır ve iman ver. Kalplerimizdeki umut ışığının sönmemesi, her adımımızın senin yüce izninle ilerlemesi için yardım et. Maddi sıkıntılar, endişeler ve korkular arasında senin rahmetinle yolumuzu aydınlat. İçimizi sevgi ve huzurla doldur. Bu ev senin izninle yaşamımıza yeni umutlar getirsin, geleceğimize ışık tutsun. Dualarımızı kabul et, bizi en hayırlı yola yönlendir ve evimize, ailemize ve sevdiklerimize daimi mutluluk, huzur ve bereket ver. Ey Allah'ım! Evimizin duvarlarında senin yüce adının, her köşesinde senin rahmetinin ve lütfunun hissedilmesini nasip et. Evimizi alırken maddi imkanlarımızı genişlet, kalplerimize sevinç, umut ve inanç dolu anlar bahşet. Bu ev yalnızca bir yapı değil. O, yaşamımızın en özel anılarını, en derin duygularını ve en güzel dualarını barındıran kutsal bir mekan olsun. İçinde geçireceğimiz her an senin yüce adını yüceltmeli. Kalplerimizi sevgi ve huzurla doldurmalı. Sana olan inancımızla, dualarımızla ve umutlarımızla bu süreci tamamlamayı temenni ediyoruz. Ey Rabbim, senin yüce kudretin, engin rahmetin ve sınırsız lütfunla bu evin alım sürecinde karşılaşacağımız tüm zorlukları kaldırmamız için bize yardım et. Her adımımızda senin rehberliğinle ilerleyerek kalplerimizde taşıdığımız umutları ve duaları gerçeğe dönüştürmemize vesile ol. Maddi dertlerden uzak, ruhumuzu aydınlatan, kalbimizi sevgiyle dolduran bir ev inşa etmemize imkan tanı. Bize sevdiklerimizle birlikte geçireceğimiz her anın senin lütfunun ve merhametinin en güzel yansımasını görmeyi nasip et. Ey Allah'ım, senin yüce izninle evimizin her köşesinde bir umut ışığı yanmalı. Her adımımızda senin yüce varlığının sıcaklığı hissedilmeli. Bizler senin engin merhametinle yaşamımızı daha güzel, daha anlamlı ve daha huzurlu kılmayı arzuluyoruz. İçimizde taşıdığımız tüm korkuları, endişeleri ve karanlık düşünceleri senin yüce adının ışığına dönüştür. Evimizi senin varlığımızın ve lütfunun en net yansıması olarak inşa et. Böylece her anımızda, her nefeste senin yüce hikmetini ve rahmetini hissedebilelim. Allah'ım, evimizin kapıları sana açılmış bir mabet gibi olsun.
Misafirlerimizin, dostlarımızın ve aile fertlerimizin kalplerine senin adını, rahmetini ve sevgini nakşeden bir yuva inşa etmemizi sağla. Senin lütfunla evimizin her odasında sıcaklık, samimiyet ve huzur dolu anlar yaşansın. Bu ev senin izninle umut, güven ve mutluluğun simgesi haline gelsin. Temellerini atan her tuğla senin yüce adının ve rahmetinin izlerini taşısın. Böylece yaşamımızın her anı senin yüce varlığımızın bir yansıması olarak hatırlansın. Ya Rabbim, kalplerimizi ve yaşamlarımızı sana teslim ediyor. Her daim senin rahmetinin ve lütfunun bize eşlik etmesini diliyoruz. Ev alım sürecinde içimizde taşıdığımız tüm umutları, duaları, arzuları ve sevgiyi senin yüce merhametinle birleştirerek bize en hayırlı yola yön ver. Maddi imkanlarımızı genişlet. Her türlü belirsizlik ve zorluğu senin engin hikmetinle aşmamızı sağla. Bize sevdiklerimizle birlikte geçireceğimiz her anın, senin yüce adının ve rahmetinin en güzel yansımasını görmeyi nasip et. Evimizin kapıları, senin rahmetine açılan, içimizi sevgi ve huzurla dolduran bir mabed olsun. Ey Allah'ım, kalplerimizdeki en derin duygularla sana yöneliyor. Evimizi inşa ederken, alırken ve yaşamımıza katarak senin yüce adını her daim yüceltmeyi arzuluyoruz. Her odasında, her köşesinde senin varlığını hissettirecek, sevginin, güvenin ve umut ışığının hüküm sürdüğü bir ev olsun. Bize, yaşamımızın her anında senin rehberliğini, lütfunu ve merhametini hissettir. Dualarımızı kabul et, bizi, ailemizi ve sevdiklerimizi her türlü kötülükten, beladan ve eksiklikten koru. Evimizin temelleri, senin yüce adının ve kutsallığının bir yansıması olarak daim olsun. Ya Rabbi, kalplerimizi, ruhumuzu ve yaşamlarımızı daima senin yüce varlığına teslim ediyor. Her adımımızda, her nefeste senin lütfunun ve merhametinin izlerini görmek istiyoruz. Ev alım sürecinde ve sonrasında dualarımızın, umutlarımızın ve hayallerimizin gerçekleşmesi için bize güç ver. Senin yüce adını anarak evimizin kapılarının her daim sevgi, barış ve mutlulukla dolmasını, her odasında senin kutsal izlerin belirginleşmesini diliyoruz. Amin, Ya Rabbi.